Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı seçip tekrar demokratik sisteme geçmemiz lazım. Taşları yerine oturtmamız lazım. Ülke elden gidiyor. Sakın, ben sizden şunu rica ediyorum. Yobazlık iki türlü. Bir dini bilmez dindarlık yapar, bir laikliği bilmez laikçilik yapar. Beni bu halimden görüp dış görünüşüme göre hakkımda hüküm verir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki insanın hakkında hüküm verebilmek için onunla biraz zaman geçirmeniz lazım. Komşuluk yapmanız lazım. Alışveriş yapmanız lazım. Dolayısıyla bu yüz sene içinde yapmış olduğumuz yanlışlıkların bilincindeyiz. Sayın Kılıçdaroğlu ile Temel Karamollaoğlu bu işi en ufak hücrelerine kadar çözdüler. Bundan sonra o yanlışları yapmayalım. Şu anti emperyalist olalım lütfen. Evet. Allah rızası için anti emperyalist olmadan bu ülkeyi sağlamlaştıramayız. Yani Atatürk anti emperyalisti öldürdüler, onu zehirlediler.